Bir şey değil mi? Üflek katil olabilir bu arada. Ben buradan çıktığımda ventten girdiyse sıkıntı değil. Üflekten biraz uzak duralım.
Beyler beni oyundan attı, siz devam edin.
Şu an 4 kişi kaldık, sıkıntı ya. Biri öldürürse direkt bir tanesini asmamız gerekecek.
Ne oldu lan?
Kim lan kim?
Rami Seferi galiba.
Ramiz.
Beni oyundan attı.
Efendim.
Sen miydin?
Yo, ben değildim. Kimdi?
Oğlum kim katildi?
Bence Tuna'ydı.
Ben oğlum bende de Victory yazıyor. Gerizekalı.
Ben değildim abi.
Oğlum kim katil söylesin?
dakika. Ben Beyza'yım, sen değilsin. Kaan değil.
Bak bak ben katil değilim.
Aa. Bir dakika. Kaan oyundan attıysa zaten Kaan oyundan attıysa zaten bir bitti, Kaan büyük ihtimalle.
Beni atsa en başta zaten biterdi. Kaan'dır.
PYG'n değil. Hadi gel gel.
Ben katil değildim.
Hadi gelin Kaan gel tamam.
Tamam.
Tuna'yla birlikte tek kaldık. Bayağı bir süre öldürmedim onu.
Ben Tuna'dan şüphelendim çünkü Ramiz hani sen kamerada yine ben senin yanına geldim, sana baktım.
Aynen.
Sonra çıktım, reaktöre gittim, görev yaptım. Sonra tekrar geldim ve Tuna senin yanındaydı. Büyük ihtimalle Vent'ten falan çıktıysa Vent'ten falan çıkmış olabilir, bilmiyorum.
Olabilir, bilmiyorum, ben kameraya bakıyorum.
Hadi gelin. Benim şimdi nick'i değiştirmem <laughs> lazım beyler.
Niye?
Oğlum Z Suat diye yayıncı var, biliyor musun?
Doğru. Aa, ben mic kapamadım.
Nerede buldun?
<laughs>
Ben
Ya bir sus Kaan. Kaan bir sus ya.
Ne oldu?
Bak ne oldu biliyor musun? Şöyle ben Kadir Alp var ya, öf, sülük gibi yapıştı bana, bırakmıyor benim peşimi, tamam mı? Ondan sonra kaçayım dedim yukarı, reportlamaya gittim dedim, bir baktım kafeteryada da Beyza öldü.
Bu arada Tuna katil çünkü orada görev yapınca sol üstte total task diye bir şey
Kanki
Evet.
var ya.
Evet.
Kaan bak bir dakika.
Tuna bir bindiğinde görev yapınca o yükselir. Görev yaparken onu izledim.
Gerizekalı admin odasındaki görevi yapamadım çünkü. Olmadı.
Evet, ben de yapamadım onu ilk başta.
Kalyak'ta sor, ben yapamıyorum onu. Oradan çıktım.
Bir saniye, ben bir konuşayım.
En sağdaki göreve gittim.
Ben
Bak bir saniye beyler. Bir son kez söylüyorum bak, teker teker konuşun, tamam mı? Bak ilk ben, sonra Ramiz Efe, sonra Kaan, sonra Üflek. Bu kadar basit, soldan sağa soldan sağa ya.
İlk ben oğlum, hayırdır amına koyayım.
Kes bir Kaan Tuna sesini.
Ya.
Bak şimdi ben infomu veriyorum. En sağ tarafta hani kafeteryadan sağa gidince bir tane görev var ya. En sağ tarafta oksijenin karşısında görev. Oksijen odasının Evet, orada görevimi yaptım.
He, navigasyon.
Sonra oradan aşağı indim. En aşağıda sağ altta bir tane görev vardı. Onu yaptım. Sonra geldim Ramiz Efe ile Tuna'yı gördüm.
Aynen.
Benim yanımdan geçtiler. Ondan sonra ben nasıl yalan?
Yalan.
Tuna benim yanımdan geçti.
Kanka şöyle oldu.
Bak bir dakika, Tuna benim yanımdan geçti.
Tamam.
Sonra sen geldin arkasından Tuna'nın. Yalan nasıl değil oğlum? Klip al.
Şöyle.
Yayından gel, yayın geçmişine bakalım istiyorsan.
Hayır.
Ben bir şey diyebilir miyim?
60 saniye kaldı, çabuk söyle.
İyi tamam sen söyle.
Bak başka da hiçbir şey demiyorum. Kaan Ramiz Efe'yle biz admindeki görevi yaparken o geldi yanımıza durdu.
Bakalım yayın geçmişine bakıyorsun. Yayın geçmişine bakıyorsun.
Sonra gitti kapıda bekledi.
Kim?
Aa, bu arada yayın geçmişini
Kaan.
Bak ya hayır bir susun bak bir susun abi.
açmayın.
Şöyle ben hatırladığımı söylüyorum. Ben tam communication o yol oradaki yolda Kadir'le karşılaştım.
Evet.
Sağa gider gibi fake atıp sola gittim. Baktım Kadir oraya geldi. Ben bir daha fake atıp sağa gittim. Yine peşinde bir daha fake attım. Yine fake yedi.
Kanki bak bir kere sen iki kere attın o fake'i.
Bak Ramiz Efe.
Ben sonra zaten
Bak
İşte her
sağa gittim de
bir şey
bak
görevimi yaptım.
diyebilir miyim?
Allah
hayır
Bir şey
Allah.
sağa gittim fake.
diyebilir miyim?
Ay ben sana iki kere fake attım. En az iki kere. Onu çok iyi hatırlıyorum.
Kanka bence altta bassan ve altta bassan bence.
Bir kere fake atmadım.
Ben öylesine yapıyorum.
Orbital dur.
Ben bir şey diyeyim mi?
Ben bir şey miyim?
Ben skip verdim.
Tuna dur.
Ben de skip vereceğim ama.
Ben
Bence ya Kaan ya da Üflek, ikisinden biri.
Ben görevimi yaptım admin ki. Sonra Rami Efe ile Tuna görev yapamadı oradaki. Sonra görevimi yaptım.
Evet ben sağ sol yaptım.
Sonra tam çıkıp diğer göreve gidiyordum.
Oy var oy oy. Ben ya Kaan ya da Üflek'ten şüpheleniyorum neyse.
Tamam.
Kaan. Ya piç Kaan ya.
Kafeteryanın biraz solundaydı ceset. Reaktör var ya, onun biraz gerisindeydi.
Ben bir konuşabilir miyim?
Evet.
Kaan'la biz admindeydik. Kadir Alp'i zaten hiç görmedim. Ben adminden çıktım. Elektrik odasına gittim. Oradan çıktım. Navigasyona gittim. Görevi yapacaktım. Şey geldi. Ben Kaan'dan biraz şüpheleniyorum.
Ben şeydeydim, reaktörden çıktım, sonra kameraya baktım biraz, kamerada oyalandım. Ondan sonra elektriğe geldim, elektrikte bir görevim vardı. Elektriğe zaten görev yaptıktan sonra, hatta görevi çok az kalmıştı. Sonra raport geldi. Bence büyük ihtimalle Kaan öldürüp self report yapmış olabilir.
Ben Kaan'dan şey yapıyorum.
Yaptığımı düşünebilirsiniz. Ben admindeki görevi yaptım. Sonra orada 02 odasına gittim. Oydu galiba.
02.
Orada görevimi yaptım. Sonra kamera odasına gidecektim. Orada ölüyü buldum. Ramiz Efe'yi reportladım.
Kaan bas bas Kaan bas.
Ben Kaan'a verdim, Kaan, bas,
Bas. Kafeteryanın sağında buldum, sağ üstünde buldum diyor. Ondan sonra kamera odası nereden?
Aptal, Aptalsınız oğlum siz, aptalsınız.
Allah'ım ya, GG ya.
Salak ya. Kanka o yayından girdim ben.
Ya ceset oldu, ceset oldu.
Ben çıkarken Ben
Kanka ne oldu? Bir dakika sus sus.
İzledim yayından.